Uluslararası Adalet Divanı, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İsrail'in Gazze'nin Refah kentindeki saldırılarının durdurulması yönündeki acil ihtiyati tedbir talebinde kararını açıkladı. Hollanda'nın Lahey kentindeki Uluslararası Mahkeme kararında, Refah'taki insani durumun Mart ayında verilen son karardan bu yana daha da kötüleştiği tespitinde bulundu. Uluslararası Adalet Divanı Başkanı Nevaf Selam, mahkemenin İsrail'in Gazze'deki tahliye çabalarının yeterli olduğu konusunda da ikna olmadığını ifade etti. Kararı açıklayan Uluslararası Adalet Divanı Başkanı Selam, Refah'taki duruma ilişkin endişelerin somutlaştığını ifade etti ve Gazze'deki insani durumun artık felaket olarak kategorize edildiğine dikkat çekti. Mevcut durumun Gazze'deki insanların haklarına telafisi mümkün olmayacak şekilde zarar verme riski oluşturduğunu vurgulayan Selam, İsrail aleyhindeki soykırım davasında yeni acil tedbir kararları alınması için gerekli şartların oluştuğunu söyledi. Selam, İsrail Refah'taki askeri saldırılarını ve Gazze şeridinde Filistinlilerin tamamının veya bir kısmının fiziksel olarak yok olmasına neden olabilecek, yaşam şartlarını ortaya çıkarabilecek diğer eylemlerini derhal durdurmalıdır dedi.
The Gaza Strip, South Africa versus Israel.